D I S C O. Disco Dance, Disco Dancer, Disco Dance, Disco Dancer. Bu benim hayatımın hikayesi. Bu gece kuyucaklı yılında küçük bir çocukken ailem beni sinemaya götürdü. Ekranda Disco Dancer filmini gördüm. O günden bu yana yıllar geçti ama o gün gördüklerimi hala unutamıyorum. Bu yüzden disco dansı yapmaya karar verdim. Ama nereden başlamalıyım? Bir, iki, üç, haydi başlayalım. Sağ bir ayak, sola diğeri, çömel üstü çömel zıpla, bir el yukarı diğeri bel ve kalçaları seksi bir şekilde hareket ettir ve el pozisyonlarını değiştirir ve başa dönüyoruz. Haydi başlayalım. Sağ bir ayak, sola diğeri, çömel zıpla, bir el yukarı diğeri bel ve kalçaları seksi bir şekilde hareket ettir ve el pozisyonlarını değiştir. Ama bir disco dansçısı olmak, kadınların kalbini kazanmak için onlar zaten dans ederken beni izliyorlar ve hareketlerime aşık oluyorlar. Bu beni daha hızlı, daha ritmik ve daha tutkulu dans etmeye itti. Kötü dans ettiğimi ya da beni geri tutan bir şey olduğunu düşünmesinler diye bir, üç, üç diyoruz ki haydi başlayalım. Sağ bir ayak, sola diğeri, çömel çömel zıpla, bir el yukarıda diğeri belle, kalçaları seksi bir şekilde hareket ettir ve el pozisyonlarını değiştir, başa dönüyor. Haydi başlayalım. Sağ bir ayak, sola diğeri, çömel zıpla, bir el yukarıda diğeri belle, kalçaları seksi bir şekilde hareket ettir ve el pozisyonlarını değiştir. O filmdeki gibi disco dansı yapabileceğimi hissettim. Belki bir gün beni Bollywood'a davet ederler. Bir filmde disco dansçısı rolünü oynamak ve disco severler arasında ünlü olmak için. Ne devam ediyoruz kalp durana kadar. Disco, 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 disco dancer, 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 disco dancer. Diyoruz diyoruz ki sağ bir ayak, sola diğeri, bir çömelme, bir zıplama, bir el yukarı diğeri belde ve kalçaları seksi bir şekilde hareket ettiriyoruz ve el pozisyonlarını değiştiriyoruz ve tekrar baştan başlıyoruz. Sağ bir ayak, sola diğeri, bir çömelme, bir zıplama, bir el yukarı diğeri belde ve kalçaları seksi bir şekilde hareket ettiriyoruz ve el pozisyonlarını değiştiriyoruz. Hala hayatta mısın disco dansçısı? Ve devam ediyoruz kalp durana kadar. Disco dans, o disco dancing. D I S C O. Sen her zaman kalbim olacaksın. Disco dansçısı, son hamleye hazır mısın? O zaman haydi. Haydi başlayalım. Sağ bir ayak, sola diğeri, çömel zıpla, diğeri çömel zıpla, bir el yukarı diğeri bel ve kalçaları seksi bir şekilde hareket eder ve el pozisyonlarını değiştir ve başa dönüş. Haydi başlayalım. Sağ bir ayak, sola diğeri, çömel zıpla, bir, bir el yukarıda diğeri belde, kalçaları seksi bir şekilde hareket ettir ve el pozisyonlarını değiştir.
Bu sadece bir şakaydı. Son kez değildi. Kalpler hala atıyor, o zaman baştan başlıyoruz. Duymuyorum. Hazır mısın? Hazırsan iki elini başının üzerine kaldırdı. Parmaklarınla bir kalp şekli yap. Başlayalım. Bir, iki, üç, haydi başlayalım. Sağa bir ayak, sola diğeri çömel, sola diğeri çömel, zıpla. Bir el yukarıda, diğeri belde ve kalçaları seksi bir şekilde hareket et ile el pozisyonlarını değiştir. Başa dönünce haydi başlayalım. Sola bir ayak, sola diğeri çömel, zıpla. Bir el yukarıda, diğeri belde, kalçaları seksi bir şekilde hareket ettir ve el pozisyonlarını değiştir. Ularım sen ödüz balansını aransındır. Ey, bırakıdan da darızı tazırsın. Kırıt Sultan Tufandı. Disco danza, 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 disco danza. Geri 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 geri. Disco danza, disco danza, disco danza, disco danza, disco danza, disco danza. Bir, iki, üç, haydi başlayalım.